Bu sıcak günlerde hararetimizi alması ve vücut ısımızı düşürebiliyor olması sayesinde buz tercih edilmekte. Öyle ki sadece buz ve bir miktar aromayla satılan birçok içecek kafelerdeki yerini aldı bile. Buz yeme isteği birçok sebepten kaynaklandığı gibi strese bağlı olarak da tercih ediliyor. Yerken çıkardığı sesler ve ağızda bıraktığı yorgunluk bir anlığına da olsa insanı günlük yorgunluğundan ve stresinden uzaklaştırdığından insanlar farkında olmadan buzu yemeye doğru yöneliyor. Bu durumun ötesinde buz yemeyi canınız istedi diye değil de bağımlılıktan yapıyorsanız işte burada işler karışmakta. Bu duruma tıpta pagofaji denmektedir. Pagofaji yani buz ve buzlu yiyecekleri dürtüsel olarak yemek bir çeşit yemek bozukluğudur. Pagofaji sanıldığı gibi günümüze ait bir durum değildir. Bu konu on altıncı yüzyıldan beri tıp uzmanı tar- tıp uzmanları tarafından araştırılmıştır. Öyle ki Aristo ve Hipokrat bile bu durumu incelemiş, şayet o yıllarda altyapı yetersizliğinden kaynaklı ve sosyolojik farklılıklar sebebiyle bu durumu yanlışlıkla cinsel hayattaki hayal kırıklıklarından kaynaklandığı düşünülmüştür. Pagofajinin tıbbi tanımı bazen demir eksikliği anemisi ile ilişki olabilen kompulsif ve tekrarlayan buz yenilmesidir. Hiçbir besin değeri olmayan maddelerin sürekli yenmesidir. Bu durum psikolojik, biyokimyasal ve kültürel faktörler nedeniyle var olabilmektedir. Buz yemek genellikle zararsızdır. Şayet altta yatan ciddi problemlerin işareti olabilmektedir. Genellikle hamile kadınlar ve küçük çocuklarda görülmektedir. Pagofajinin nedenleri. Pagofaji, yaşlı insanlarda ya da gebelik sırasında oldukça yaygın olan kalsiyum eksikliği durumlarında görülebilmektedir. Çoğunlukla besin değerleri düşük bir diyet kolaylıkla anemi ve pagofajiyi tetikleyebilir. Bunun yanı sıra vücudun çeşitli yerlerinde meydana gelen kanamalar ve kadınlardaki adet kanamaları demir eksikliğinin en önemli sebepleridir ve bunun sonucunda pagofajiye yol açabilirler. Buz çiğnemeye duyulan istek dışında kansızlığın esas belirtisi sürekli yorgunluktur. Gluten intoleransının da demir eksikliğine ve buz çiğneme belirtilerine neden olduğu bilinmektedir. Tüm bunlar bir yana bu duruma yaşa- bu durumu yaşayanlar sadece çocukluğundan gelen bir alışkanlık olarak anemisi olmamasına rağmen bu özelliği yetişkinliğine taşıyabilmektedir.
Pagofajinin yan etkileri. Pagofaji, şiddetli durumlarda bir bireyde malnütrisyona neden olabilir. Bunun muhtemel nedeni aşırı buz yemenin besin değeri yüksek besinleri yeme isteğinin azaltmasıdır. Seyrek buz tüketimi tüm bu zararlı etkilere neden olabilmektedir. Sürekli olarak buz çiğnemek bir kişinin sosyal iletişimini engelleyebilir ve ağır vakalarda insanlar kendilerini sosyal iletişimden uzak tutmak isteyebilirler. Bu düşük benlik sayısı ve diğer psikolojik sorunlara yol açabilir. Bazı durumlarda taş, toprak, kahve ve buz yemenin getirdiği sonuçlarda saç dökülmesi, tırnak bozuklukları, dudak kenarında çatlamalar da görülebilir. Demir eksikliği anemisi konulabilmesi için sadece basit bir kan testi gereklidir. Pagofaji sorunu yaşayan herkesin en kısa sürede bu sorunu çözmek için bir doktora danışması bu nedenle önemlidir. Demir eksikliği anemisinin tedavisinde ise genellikle bazı C vitamini takviyeler alımı ile birlikte sağlıklı ve demir açısından zengin bir diyet takip etmek tavsiye edilir. Demir eksikliği anemisinin tanısı ve tedavisi oldukça basittir. Kolaylıkla bu sorundan kurtulabilirsiniz. Beğendiyseniz beğen butonuna, daha fazla bilgiye erişmek istiyorsanız abone olmayı unutmayın.